Arkadaşlar merhabalar. 13. dersimiz öğretim yöntem tekniklerinde basamaklı öğretim. Yeni bir yaklaşım, soru gelen bir yaklaşım. Nedir bu yaklaşım modelimiz? Basamaklı öğretimde Nunley diyor ki öğrenciyi merkeze alıyor. Öğrenci merkezli bir anlayış var. Diyor ki öğrenci pasif alıcı olmasın. Öğrenci aktif, bilgiye ulaşan, bilgiyi alan, üreten, problem çözen kişi olsun. Peki sınıfta bireysel farklılık var mı? Var. Her sınıfta var. Çağdaş anlayışlar ne yapar? Bireysel farklılıkları önemser. Bu da önemsiyor. Ama bu başka bir şey ortaya atıyor. Diyor ki ben süreci basamaklı hale getireyim diyor. Diyor ki bir sınıfta öğrenciler arasında bireysel farklılık muhakkak ki vardır. Bu öğrenciyle bu öğrenci ya da diğer öğrenci aynı olamaz. Öğrencilerin ilgileri, yetenekleri, öğrenme stilleri, yolları farklı olabilir. Biz ne yapalım? Öğrencilerle uğraşmak yerine süreci basamaklı hale getirelim. Yani kolaydan zora C, B, A basamağımız olsun. Öğrenci başlasın, C basamağından B'ye, A'ya doğru tırmansın. Bunu yaparken esinlendiği kişi bizim gariban dostumuz Bloom amcamız. Bloom taksonomisinden esinleniyor. Basamakları Bloom'a göre oluşturuyor. Bakın en alt basamak C, üstü B, üstü A. Yani birinci basamak C, 2B, 3A. C'den A'ya doğru tırmanacağız. Peki basamaklı öğretimin aşamaları neler? C basamağı Bloom'a göre esinleniyor ya. Diyor ki bura en basit basamak bilme ve kavrama düzeyi. B basamağı uygulama düzeyi. A basamağı analiz, sentez, değerlendirme. B uygulamaya buna BU, bu diyorum. B basamağı uygulama. C bilme kavrama. B uygulama, A analiz, sentez, değerlendirme. Şimdi C basamağı daha kolaydır. C basamağında temel bilgi ve becerileri öğretiriz. B basamağında o bilgiyi pratiğe dökeriz, uygulama yaparız. Yeni durumlarda, problemlerde kullanırız. A basamağında bunun sonuçlarını tartışırız. Analiz, sentez, muhakeme, eleştirel, yaratıcı düşünce ne yaparız? Üst düzey düşünme becerileri var. C'de bilme ve kavrama, B uygulama, A analiz, sentez, değerlendirme. Peki ben diyorum ki satranç oynama, yani şöyle örneğimi vermeden C basamağı en kolay basamak, A basamağı zor basamak. A'nın puanı fazla. Puansal getirisi, yani A basamağında bir işi yaptığında 20 puan alırsın. Atıyorum C basamağında puanı az. C basamağı süre az. Buradaki iş kolay ya, kısa sürede geçer. Burada süre fazla. Şimdi siz bana diyorsunuz ki hocam ben sana ne öğreteyim? Dama, tavla, satranç, sudoku, okey, 101 bir sürü oyun var. Ben diyorum ki bana satrancı öğret.
Şimdi satrancı bana, Furkan Hocam çok seviyor satrancı. Satranç doğru mu yazdım? Evet. Satrancı bana öğretiyorsunuz. Şimdi ben satrancı bilmediğimi düşünün. Furkan Hocam da bana satrancı öğretecek. Bana satranç nasıl öğrenir, oynanır? Taşları, hamleler, oyunun kuralı, işte neyse işte ne lazımsa satranca ait bilgileri öğretiyorsa C basamağı. Hadi oynayalım. Hocam benle mi oynarsın, bilgisayarla mı oynarsın ya da atıyorum işte ne diyelim bir arkadaşla mı oynarsın? Ben diyorum ki hocam sen öğrettin, senle oynayayım. Uygulama yaptık. Sonunda muhtemelen yenildim. A basamağında sonuçları tartışıyoruz. Niye yenildin? Metin hocam hep savunma yapıyorsun. Hep piyonlarla oynuyorsun. İşte kalen duruyor, filin duruyor, atın duruyor. Bunları hiç kullanmıyorsun. Bunları kullanmadan oyun alma şansın yok. Ne yaptık? Üst düzey düşünme becerileri sorguladık, eksikleri gördük, giderdik vesaire. İşte C'den A'ya doğru yükselen bir yapımız olacak. C'de bilgi, temel bilgileri verdik, teorik bilgi. B'de uygulama yaptık. A'da analiz, sentez, değerlendirme. Şimdi şunu da söyleyeyim size. C basamağında şöyle basamaklar içinde bu çıkıyor çok. Seçim hakkımız var. Basamaklar arası geçiş başarıya bağlı. Sen satrancı öğreneceksin ki oynayabilesin. Satrancı oynayacaksın ki sonuçlarını tartışabilesin. Ama basamağın içinde bana dedin ki hocam satranç mı, dama mı, tavla mı, sudoku mu, okey mi, 101 mi? Ben bir taneyi seçtim. Basamağın içinde seçim hakkım var. Basamaklar arası geçiş başarıya bağlı. Şimdi 5 basamak olarak da uygulanır. Bu da STS sınavında sorulmuştur. Yurt dışında yapılan öğretmenlerin denklik sınavı, orada buradan bir tane soru gelmişti. Bunu da söyleyeceğim size. Normalde KPSS'de birinci basamak C, ikinci basamak B, üçüncü basamak A. Hep 3 basamak soruluyor. KPSS'de şu ana kadar burası soruldu. Burası soruldu. Ama 5 basamak olarak sorulduğunda nasıl sorulur, ne bileceğiz? Arkadaşlar C basamağı aynı. B basamağı aynı, A basamağı aynı. Sadece 3 basamak değil de 5 basamak olduğunda en başa en sona birer tane basamak ekliyoruz. En başa eklediğimiz önce hedef belirliyoruz. Metin Hoca'ya satrancı öğretmek. C'de bilgileri veriyorsun, B'de uygulama yapıyorsun, A'da sonuçlarını tartışıyorsun. En son genel değerlendirme. Metin Hoca satrancı öğrendi mi? Öğrendi ya da öğrenemedi. İşte ne oldu sana? 5 basamaklı hali. Şöyle seçenekler görürsün. Soru bankamda da göreceksiniz bunu. A1, B2, C 3, D 4, E 5. Öğrendiği formülü kullanarak problem çözer. Ya da işte böyle bir kazanım var. Bu basamaklı öğretimde kaçıncı basamağa denk gelir? Şimdi sen ne diyeceksin? Öğrendiği formülü kullanarak problem çözer B basamağı. Ama hocam uyanık ol. Bunun kaç aşaması var? 1, 2, 3. Burada 1, 2, 3, 4, 5 var. Demek ki bize neyi soruyor? Bunu soruyor. 5 aşamalı uygulamayı soruyor. O halde buradaki ikinci basamak olan B basamağı öğrendiği formülü kullanarak problem çözer. Burada da B basamağı. Ama burada en altta 2 idi. Burada kaç olur? 3 olur. Çünkü en alta bir basamak eklendi. Yani hedef belirleme 1, C 1'di 2 oldu, B 2 idi 3 oldu, A 3'tü 4 oldu. En başta da A oldu. En başta da genel değerlendirme. Yani ne olur cevabımız? Öğrendiği formülü kullanarak problem çözme 3. basamak olur. Böyle bir sorusu var. Unutmayalım, basamaklı öğretimde bireysel farklılıkları dikkate alıyoruz. Bloom taksonomisinden esinleniyoruz. Basamağın içinde seçim hakkımız var. Basamaklar arası geçiş neye bağlı? Başarmaya bağlı, isteğe bağlı değil. Hiyerarşik aşamalı bir yapı var. Bir yine unutmayın, A, B, C diye gitmiyoruz. C basamağı 1, B basamağı 2, A basamağı 3'tür. Aşağıdan yukarıya doğru tırmanıyoruz. Gelsin sorular. Öğrencilerin bilgiyi edinmesi, anlaması, onu sorunlarının çözümünde kullanması, analiz edip yeni bilgi oluşturması aşamalarıyla gerçekleşir. Her aşamada edindik, anladık, edinme, bilme, kavrama, sorun çözümü, uygulama, analiz vesaire, bak ipuçları. Her aşamada gerçekleştirmesi gereken kazanım düzeyiyle ilgili davranışlar için düzenlenen etkinlikler var. Puansal belirtileri karşılığı var. Hedeflerin etkinliklere dayalı olarak belli öğrenme birimleri çerçevesinde çeşitlendirildiği, aşamalı hale geldiği yaklaşım nedir arkadaşlar? Etkili öğretim tam anlamlı, yaşantısal bu Kolb arkadaşlar. Göreceğiz ileride. Cevap ne? Bursa seçeneği. Konudan sonra görünce hemen yakalıyoruz ama bunu normal bir zamanda çözelim. İnanın net bir şey bulamayacaksınız, zorlanacaksınız. Bu çok soru çözmeyle burası yavaş yavaş oturacak. Öğretim sürecinin başında ne demiş burada? Basamaklı öğretime hangileri uygun değildir? Tolga öğretmen demiş ki sırasıyla C, B, A basamaklarında birer görev vermiş. Sırasıyla C, B, A. Tamam. 1, 2, 3. Doğru.
Her öğrenci kendi seviyesine göre istediği basamaktan başlamıştır. İstediği basamak var mı hocam? Yok. Önce C'den kardeşim, sonra B'den, sonra A'dan. Yani sen iyi olabilirsin, C'den başlayacaksın. Başardın mı B'ye, başardın mı A'ya doğru çıkacaksın. Bu yanlış. C'den A'ya doğru bilişsel açıdan gittikçe zorlaşan görevler vardır. C'den A'ya doğru Bloom'a göre zorlaşıyoruz. Evet. Başarı düzeyini arttırmak için puansal getirisi daha çok olan C basamağında sorular seçilir. Hayır, C basamağı kolaydır. A basamağı zordur. Kolaydan zora doğru gideriz. Bu da yanlıştır. 2 ve 4 yanlış olan ifadelerimiz. Bir öğretmen öğrencilerin bilgiye aktif şekilde ulaşmalarını, ulaştıkları bilgileri analiz edip yeni bilgiler üretmelerini istiyor. Bu amaçla kazanımlara uygun farklı etkinlikler düzenliyor. Öğrenciler istediklerini seçebileceklerini söylüyor. Basamağın içinde seçiyoruz. Seçtikleri grubu araştırıp, grupta araştırma yapıp, bilgi toplayıp verilen görevi yerine getirdikten sonra bir üst etkinlik grubuna katılıyoruz. Tırmanabiliyoruz. CBA. Cevap ne oldu? Basamaklı öğretim olmuş olur. Arkadaşlar basamaklı öğretimi basite almayın. Hiyerarşik bir yapı var. Bireysel farklılığı dikkate alır. Öğrenciyle değil süreçle uğraşır. C'den A'ya doğru gittikçe zorlaşırız. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.